Bizi bekliyor.
Zaten görüyorsunuz filmimizin kadrosunu. Güler yüzler, çocuklar. Yani ne kadar kötü olabilir ki film? Yani gerçekten çok çok iyi bir film çıkarttık. Çok çalıştı arkadaşlarımız, çocuklar. Onların gülümsemesi kadar güzel bir film oldu.
Onur Bey.
Vay.
Vay. Hadi lan söylüyorsun.
Ben onun üstüne bir şey <laughs> Onlar ağlarken ben çok üzüldüm. Çok güzel, fantastik macera, ailece izleyebileceği, çocuklara çok güzel bir cümlesi olan film. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzeldi. Yönetmenimiz Gökhan abiyle çalışmak çok güzeldi. Bence çok güzel bir film oldu. Umarım sinemada da karşılığını bulur ve yeteri kadar izlenir.
Evet. Bu başarının arkasındaki kişiyi de hemen almak isteriz. Polat Bey, neler söylemek istersiniz?
Vallahi arkadaşlar, Cem de Onur da söyledi. Gerçekten çok güzel bir film oldu. Yani ekip, gördüğünüz gibi ekip zaten muhteşem bir iş çıkardı. Bu seri filmin ilk serisi, ilk birinci film Efes'in Sırrı. Bunun ikincisi Kapadokya'nın Sırrı. Üçüncüsü Göbeklitepe'nin Sırrı olarak üçlü olacak bu seri. Yani herkesin gönül rahatlığıyla sinemada film izleyebileceği film tadında bir film oldu. Ne diyeyim başka? Emeği geçen herkese
Anlaşmışız gibi baktım şimdi. Evet.
Sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Peki efendim, hemen Erdem Bey'e dönmek istiyorum izninizle.
Buyurun Erdem Bey hemen.
Erdem.
Tabii, eyvallah.
Geldim, selamlar.
Selamlar efendim, nasıl bir film bizi bekliyor? Sizin de küçüklüğünüzü canlandıracak kişiyi de görmek isteriz aslında.
Evet, burada yakışıklı burada.
Onu da alalım.
Ben küçükken bu kadar yakışıklı değildim ama <laughs> bana yapım ve yönetim kıyak geçmiş. Sağ olsunlar. Evet, öncesi sonrası inşallah büyüdüğümde bana benzemezsin.
Ya benim çocuğuma bakar mısın?
Ya, o ben evlatlık gibi duruyor. Yani tarihi değerlerimizi fantastik bir hikayeyle, çünkü çok sıcak, hem macera hem birazcık neşeli, sıcak bir aile filmiyle anlatmış oldum. Herkesi 16 Ocak'ta sinemalara bekliyoruz.
Evet, teşekkür ettik. Sarp Bey, size alalım.
Sen anlarsınız gelecek.
Evet, bir aile filmi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir film oldu. Bu küçük kardeşlerimizin star olduğu, bizlerin yan parçaları olduğu bir film bu. Onlarla çalışmak çok keyifliydi. Umarım çok çok sevileceğine inandığım bir film. Umarım sinemada izlenir. Bolca gidilmesini öneriyorum. Sömestr haftasında herkes ailecek gidip izleyebilir. Çok güzel bir film oldu. Efes'i çekimlerde gördüm ve görmediğimi fark ettim çocukluktan sonra. Tavsiye ediyorum herkese bu filmi izleyip sonra bir daha Efes turu yapsınlar.
Peki efendim. Hemen filmin babaanne torununu davet etmek istiyorum.
Neredesin Nazlı?
Nazlı.
Evet. Nazlı, Oya Başar'la çalışmak nasıl bir hissiyat? Öncelikle bunu duyalım.
Benim bütün sahnelerimin çoğu zaten Oya ablaylaydı ve Oya abla gibi usta, deneyimli bir oyuncuyla beraber partner olmak benim için inanılmaz bir deneyimdi ve bana sahte gerçekten çok şey kattı. Biz inanılmaz eğlendik beraber.
Oya Hanım, neler söylemek istersiniz?
Bir kere tekst olarak çok güzel bir tekst. Ülkemizin güzelliklerini de gösteren, yani Efes muhteşem bir yer. O atmosferde çalışmak hepimizi çok etkiledi ve çok keyifle çalıştık. Bir de şunu söylemek istiyorum. Hani son zamanlarda çocuğumuzdan hangi filmi seyredebiliriz? Anneler babalar da seyredebilir. Sadece çocuklar için yapmadık bunu. Siz de görün. Hem tarihimizi hem Efes'imizi bir kez daha görün ve mutlaka gitmek isteyeceksiniz diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun inşallah. Herkese teşekkürler.
Teşekkürler efendim. Mert Ege'yi davet edelim.
Filmin bütün hikayesi senin maceranla başlıyor. Sen neler anlatacaksın?
Ben filmi herkesin izleyebileceği konusunda değinmek istiyorum. Bu film yani sadece çocuklar için değil, Oya Hanım'ın dediği gibi. Yetişkinlerin de izleyince gayet zevk alacağını düşündüğüm bir film. Herkesi bekliyoruz.
Anneyle baba nasıl sette? Biraz dedikodu yaptım.
İnsan ailesini seçemiyor değil mi?
<laughs> Güzel miydi onlarla çalışmak?
Evet, çok güzeldi. İkisi de çok sevdiğim ve beğendiğim oyuncular gerçekten. Çok güzel.
Akran zorbalığını görüyoruz birazcık.
Evet.
Senaryo gereği sonra da her şey tatlıya bağlanıyor. Arkadaşlarına filmle ilgili bu konuda söylemek istediğin bir şey var mı yaşıtlarına?
Akran zorbalığına uğrayan bir çocuksunuz eğer. Bunu yani saklamayın. Herkese söyleyin ki akran zorbalığından kurtulun.
Hepiniz izlemeye
Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Gamze Hanım.
Gamze ve Emir Bey'i alalım lütfen. Evet. Öncelikle Gamze Hanım sizden başlayalım. Nasıl bir film bizi bekliyor?
Bence Efes'in Sırrı çok güzel bir film oldu. Polat abinin yaptığı tüm filmler zaten çok güzel ve Türkiye sıralamasında hep böyle ilklere giriyor. Bu filmin de ben yine aynı şekilde seyircinin bizi yalnız bırakmayacağını, destekleyeceğini düşünüyorum. Umarım bol gişelerimiz olur.
Evet. Emir, uzun zaman sonra aslında sahalara geri dönüş gibi bir şey oldu. Neler söylemek istersin?
Aslında söylenebilecek çok fazla şey var. Böyle güzel bir proje çıkış yaptığım için tekrardan çok mutluyum. Çok güzel oyuncularımız var. Çok iyi bir süreç oldu. Çok da eğlenceli bir film çıkardık bence. Çekerken de eğlendik. Umarım herkesin beklentilerini karşılar. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettik.
Lea'yı alalım.
Leya Hanım.
Lea'yı Ama sen önde dur, bence onun arkasında kayboluyorsun.
Evet.
Kenarda Yani ben
Orada
Burada dur.
burada bak, sen buradan.
Evet.
Evet.
Öyle dur.
Neler söylemek istersin? Leya?
Yani çok güzel, çok keyifli bir film oldu bizim için. Çok güzel görüntülerimiz de vardı. Yapımcımız Polat abiye çok teşekkür etmek istiyorum. Yönetmenimiz Gökhan Hoca'ya da çok teşekkür etmek istiyorum. Güzel kadro, çok güzel bir film çıktı ortaya. Umarım seyircilerimiz de beğenirler. Biz çok eğlendik çekerken. Çok keyifli bir süreçti. Umarım herkes çok beğenir filmimizi.
Çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Tarık Bey.
Yönetmenimiz Gökhan Bey'i birlikte alalım.
Evet.
Efendim, filmin adı Efes'in Sırrı. Filmin yapımcısı sevgili Polat Yağcı. Filmin yönetmeni sevgili Gökhan Tiryaki. Bu saydıklarıma göre bu filmi nasıl izlemezsiniz? Hepinizi bekliyoruz. Harika bir film oldu. Mustafa'nın harika çalışmasıyla. Kastı görüyorsunuz. Aslında bu film bizim büyüklerin filmi değil. Bu filmin başrolü bu gördüğünüz gençler, pırıl pırıl gençler. İnanılmaz bir iş çıkardılar. Çok keyifli bir film oldu. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir de sevgili yapımcımızdan bir şey rica edeceğim. Bu film sadece Türkiye'de gösterilmesin. Bence bütün dünya sinemalarına bu filmi bir şekilde ulaştırabilirsek eğer, hem Efes'in büyük görsel muhteşem şöleni hem de anlattığımız hikaye ve verilen mesajlar hepsi yerini bulur. Bu film ailecek izlenebilecek internasyonel bir film oldu diyor.
Gökhan Hocam, neler söylemek istersiniz? Nasıl bir setti?
Set mükemmeldi. Yani inanılmaz bir yaş skalası, tecrübe skalası ama hepsi çok usta. Bütün sanatçılarımız, oyuncularımız her şeyi söylediler. Söyleyecek bir şey yok. Ama sinema yapmak çok güzel. Bunu sağladığı için yapımcımız Polat Bey'e gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. Çok değerli bir şey. Sinema yapabilmek bugün çok zor. O yüzden olağanüstü bir iş çıkarttı. Oyuncularım mükemmel, film mükemmel. Herkesi bekliyoruz.
Çocuklarla çalışmak zorlayıcı oldu mu sizin için?
Hiç olmadı. Ben yani aslına bakarsanız bu kadar çok bir arada çocukla, oyuncuyla çalışmadım daha önce. Fakat benim için müthiş bir şeydi bu. Ve çok şey öğrendim onlardan. Yani işime dair çok şey öğrendim. Çok ustalar, çok kolay, çok keyifliydi. İnşallah onlar da bizden mutlu olur.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz. Lina ve Rukiye Hanım'ı görmek isteriz.
Anne, lütfen sen başla.
Anneciğim, ben buraya ani bir şekilde çıktım. Buraya çıkmayı düşünmüyordum. Dün akşam birkaç saat mi diyeyim? Yok. Birkaç dakikamızı buradaki konuşmasını hazırlaması için Lina'ya ayırmıştık. Ben bir filmin içinden şöyle bir girdim çıktım. Ama benim için hayatım boyunca unutamayacağım kadar güzel bir anı olarak kalacak. Çünkü burada bu kadar değerli isimlerin, bu kadar hayran olarak izlediğimiz isimlerle bir arada film çekmek benim için gerçekten çok büyük bir şanstı. Çok da gurur duydum kendimle, özellikle kızımla. Ama bu kızımın galası. Burada söz hakkı bence onun olmalı. <laughs> Her şeyden önce.
Evet Lina, neler söylemek istersin?
Hadi bakalım sıra seni dinleyelim. Ama çok güzel bir film çıktı.
Çok büyük bir maceraya giriyorsun Lina'cığım.
Evet.
Biraz bahset bakalım.
Evet.
Ya bir kere ben daha önce hiç Efes'e gitmemiştim. Aynı zamanda Efes'te görmüş oldum. Ya gerçekten büyüleyici bir alandı. Çok sevdim. Film de harikaydı.
16 Ocak'ta sinemalarda diyelim ben.
Tabii ki.
Diyelim.
Herkesi bekliyoruz ve güveniyoruz. Zaten gişeleri yıkmak için buradayız değil mi Lina'cığım? İnşallah.
16 Ocak'ta hepinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Bütün bıdıklarımızın söyleyeceği bir şeyler var mı?
Teşekkür ederim.
Bütün oyuncularımızdan son cümlelerini alalım. Sonra vizyon anonsu yapalım.
Senaristimiz Zeynep'i de alalım. Senaristimiz, oyuncumuz da konuşalım.
Evet, Zeynep Hanım. Gel.
Herkes söyledi zaten.
Çok mutluyum.
Masalcığım sen de geç yanına.
Çok güzel bir iş olduğunu düşünüyorum. Çocuklarımız karakter oyuncusu gibi.